Herkese sevgiler ve saygılar. En çok sorulan soru şuydu bu süre içerisinde. Evimizi nasıl arındırırız? Yaşam alanımızı nasıl arındırırız? Evimizi ve yaşam alanımızı arındırmamız için yine bitkilerden faydalanacağız. Herkesin bildiği gibi üzerlik otu. Daha önceki videomda da söyledim. Mucizevi ve şahane bir şey üzerlik otu. Üzerlik otunu kullanacağız. Üzerlik otu ile birlikte adaçayını kullanacağız. Adaçayı ile birlikte lavantayı kullanacağız. Bir tane defne yaprağı koyacağız onların üzerine. Defne yaprağının üzerine de bir tane beyaz günlük koyacağız. Beyaz günlük damla sakızı gibidir. Yaptığınız şeye, tasa, tavaya neyse yapışır. O yüzden de ben defne yaprağının üzerine ya da yaptığım o otların üzerine koymayı tercih ediyorum. Üzerlik, adaçayı, lavanta, hatta biberiye, bu da çok kıymetli. Biberiye, defne yaprağı. Bunları bir kavanozun içine daha önceden hazırlayabilirsiniz. Ve evin enerji alanının düştüğünü hissettiğinizde hemen hazırdan koyup evinizin dört bir kenarını, ama dolaplarınızı açın, giysi dolaplarınızı açın, evdeki bütün dolaplarınızı açın. Her yere bu dumanın ve kokunun girmesine izin verin. Peki bunu yapmadan önce ne yapacağız? Niyet edeceğiz. Her şey niyetle başlar. Her şey niyettir. Evimin arınmasına ve şifalanmasına niyet ediyorum. Yaşam alanımın yalnızca ışıkla ve sevgiyle dolmasına niyet ediyorum. Yaşam alanımda sevgi ve ışığa izin veriyorum. Negatif enerjiye ve onun getirdiklerine izin vermiyorum. Yaşam alanımı negatif enerjiye kapatıyorum diye niyet etmemiz yeterli. Eğer istiyorsanız Kur'an'dan ayetler, nazar ayetleri okuyabilirsiniz. Nazar ayetlerinin içinde Kalem Suresinin 51, 52. ayeti var ve in yekâdüllezîne keferû diye başlıyor hatırlarsanız. Bunu okuyabilirsiniz. Üç Kulhu bir Elham okuyabilirsiniz. Nas Felakları okuyabilirsiniz. Ayetel Kürsü'yü okuyabilirsiniz. Amener Resulü'yü okuyabilirsiniz. Bazı tesbihler var, onları çekebilirsiniz. Aa, ben bunlara inanmıyorum diyorsanız sayı sekanslarını kullanabilirsiniz. Runik harfleri kullanabilirsiniz. Algız, Otala, Durisas, Jera, Tivaz. Bunlar çok önemli koruma tılsımlarıdır. Bunları kullanabilirsiniz. Ne istiyorsanız. Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bunların hiçbirine inanmıyorum. Sadece niyet edeceğim ve söyleyeceğim diyorsanız da benim söylediğimi tekrar etmeniz yeterli. Ya da içinizden ne geliyorsa, herkes biriciktir ve herkes kişiseldir. Biriciyiz yani. Yaşam alanımda yalnızca sevgi ve ışığa yer var. Başka hiçbir şeye izin vermiyorum. Yaşam alanımın şifalanmasını ve arınmasını niyet ediyorum.
Ve öyle de oldu. Demeniz yeterli. Meleklerle konuşan, meleklere inanan insanlar da lütfen Baş Melek Mikail'den yardım istesinler. Baş Melek Mikail bizim koruyucumuzdur çünkü. Bizi korur ve bize yardım eder. Her ne konuda yardım isterseniz o yetişir ve gelir. Baş Melek Mikail, yaşam alanımın arınmasını ve şifalanmasını niyet ediyorum. Seni seviyorum ve öyle de oldu. Demeniz yeterli. Her şeyi kalpten ve yürekten söyleyin. Gerçekten inanarak söyleyin. İnanarak yapılan her şey emin olun ki yerini bulur. Herkese sevgiler ve saygılar. Hoşça kalın.